Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özoğa. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa inceleme konuğumuz Apple'ın en yeni küçük tablet bilgisayarı olan iPad Mini 4. Her yıl iki büyük etkinlik düzenleyen Apple bunlardan birini iPhone, diğerini ise iPad özelinde gerçekleştiriyor ya da daha doğrusu gerçekleştiriyordu çünkü ilk defa bu sene yeni nesil iPhone ve iPad modelleri aynı etkinlikte tanıtıldı. Her ne kadar iPad Pro'nun gölgesinde kalmış gibi görünse de iPad Mini 4 gerek ergonomisi gerekse de gelişen özellikleriyle merak uyandıran dikkat çekici bir güncelleme. Şimdi isterseniz teknik özellikleriyle iPad Mini 4'ü yakından tanımaya başlayalım. 7.9 inç boyutunda ve 2048 x 1536 piksel çözünürlüğünde IPS LCD ekrana sahip olan iPad Mini 4, Apple'ın saat hızlarını yükselttiği A8 işlemcisinden güç alırken 2 GB DDR3 RAM ve tercihe göre 16, 64 ve 128 GB olmak üzere 3 farklı kapasite seçeneğiyle geliyor. 8 megapiksel çözünürlüğündeki ana kameranın 1.2 megapiksel çözünürlüğünde ön kamerayla desteklendiği tablet, selefinden farklı olarak 802.11ac Wi-Fi desteği de sunuyor. iPad Mini 4 ihtiyaç duyduğu gücü ise 19.1 Watt saat gücündeki 5124 mAh kapasiteli pilden sağlıyor. Tasarım iPad Mini 4'ün en az yenilik sunan kısmı gibi görünse de detaylara indiğinizde öyle olmadığını anlıyorsunuz. iPad Mini 4 selefine göre 3.2 mm daha uzun, 0.1 mm daha geniş ve 1.4 mm daha ince. Yani açıkçası iPad Air 2'nin ekranın küçültülmüş versiyonu gibi düşünmek yanlış olmayacaktır. Halef ve selef arasında ayrıca 30 gram seviyesinde bir ağırlık farkı söz konusu. Belki çok büyük bir gelişme gibi görünmüyor ancak iki cihazı elinize aldığınızda geliştirilen fiziksel özellikleri sayesinde iPad Mini 4'ün çok daha keyifli ve konforlu bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Hazır yeri gelmişken değişen fiziksel ölçülerine bağlı olarak daha önceki mini modeller için çıkmış çeşitli kılıf ve kapaklar maalesef iPad Mini 4 ile uyumlu olmayabilir. Ana hatları itibariyle alışılagelmiş Apple tasarım çizgilerini koruyan cihazın önceki nesilden bir önemli farkı da donanımsal ses kısmı ve ekran döndürme için kullanılan düğmenin kaldırılmış olması, zira artık bu işlemler cihaz üzerinden yazılımsal olarak gerçekleştiriliyor. Apple'dan alıştığımız yüksek malzeme kalitesi ve ince işçilik detaylarını devam ettiren iPad Mini 4'ün bizdeki gibi hücresel ağ desteğine sahip olan versiyonlarının arka kısmında anten ve sinyalizasyon performansının en yüksek düzeyde seyretmesi için yekpare formdaki alüminyum kasanın üst kısmına aynı zamanda plastik pencere konumlandırılmış. Uzun lafın kısası iPad Air 2 güncellenmediği için minik ve büyük model arasındaki farklar bu jenerasyonda önemli oranda kapanırken bu gelişim iPad Mini 4'ün bir devam modelinden ziyade iPad Air 2'nin minyatür versiyonu gibi algılanmasına da neden olmuyor değil. Toparlayacak olursam eğer iPad Mini 4 malzeme ve içlik kalitesinden taviz vermeden ince, şık, hafif ve mobilitesi yüksek bir tablet. iPad Mini 4'ün ekranı Apple'ın yapmış olduğu belki de en büyük güncelleme. Her ne kadar tamir süreci zahmetli ve pahalı olsa da daha yüksek kontrast ve genel olarak daha iyi görüntü deneyimi vaat eden boşluksuz panel ve ön cam konfigürasyonu Apple tarafından iPad Mini 4'te de kullanılmış. Önceki iPad Mini modellerinde ekranın başta yeniden renk üretimi olmak üzere parlaklık seviyesi ve detay hassasiyeti iPad Air ailesi kadar başarılı değildi. İki tablet yan yana getirdiğinizde bunu net bir şekilde gözlemleyebiliyordunuz.
Her ne kadar bu konuda yapılmış resmi açıklama olmasa da tahminim daha küçük cihazın daha küçük pil kapasitesini verimli kullanabilmek adına yapılmış bir tercih olduğu yönünde. Zira bir bileşen olarak ekranın pile getirdiği yük, pil ömrüne yaptığı etkiler zaten hepimiz tarafından biliniyor. iPad mini 4'ün ekrana dönecek olursak eğer aynı Apple'ın ifade ettiği gibi daha geniş spektrumda renk desteği sunuyor. Donanım Haber olarak monitör testlerinde kullandığımız Spyder Elite ölçüm cihazıyla yaptığım değerlendirme sonucunda sRGB paletinin büyük oranda karşılandığını gözlemledim. Hayat ölçümlerden ibaret olmadığı için bu değerlendirmenin günlük kullanıma yansıması ise büyük oranda iPad Air 2 ile benzer seviyede seyrediyor. Açıkçası ekran hala çok mükemmel olmasa da ciddi şekilde mesafe alındığını söyleyebilirim. Aynı zamanda yansıma önleyici kaplamayla desteklenen ekran ile birlikte açık hava koşullarında cihazın görülebilirliği ve kullanılabilirliği de ciddi şekilde geliştirilmiş. iPad mini 4 ilk defa iPhone 6 ve iPhone 6 Plus'ta gördüğümüz A8 işlemcisinin hızlaştırılmış versiyonuyla geliyor. Telefonlardaki A8 işlemcisi 1.4 GHz'de çalışırken iPad mini 4'teki A8 ise 1.5 GHz'de görev yapıyor. Yani arada 100 MHz'lik saat hızı farkı bulunuyor. Ayrıca grafik işlem biriminin saat hızı da yükseltilerek işlemcinin genel performansına katkı yapması sağlanmış. Apple'ın açıklamalarına göre iPad mini 4, Mini 2'den ki unutmamak gerekiyor Mini 3 esasında Mini 2 ile aynı donanımı paylaşıyordu. Fark olarak Touch ID ile geliyordu. %60 daha yüksek grafik performans vaat ediyor. iPad mini 2'deki GPU iPhone 5s'nin ile aynı ve Apple iPhone 6 Plus'ın selefinden %50 daha performanslı olduğunu ifade ediyor. Aradaki çözünürlük farkına dikkate alacak olursak eğer GPU frekansında kayda değer farklar olduğunu söyleyebilirim. iPad Air 2'nin A8 işlemcisiyle kıyasladığımızda daha az çekirdek, daha zayıf grafik işlem birimi ve daha düşük bellek veri yolu genişliği ile kafa kafaya mücadele pek söz konusu olmasa da günlük kullanımdaki çeşitli iş yükleri için iPad mini 4 abisine yakın performans değerleri sunacaktır diye düşünüyorum. Pratik kullanımdaki oyun performansına değinecek olursam eğer bir iPad Air 2 performansı elde edemediğimiz açık. Hatta bu açıdan Nvidia Shield, Nexus 9 ve henüz piyasada olmayan Pixel C gibi cihazlardan da geride kalıyor. Lakin 8 inç tablet kategorisine baktığımız zaman sunduğu oyun performansının fazlasıyla yeterli olduğunu da söyleyebilirim. Açıkçası kurup deneyimlediğim, vakit harcadığım oyunlar arasında keyif katsayımı düşürecek herhangi bir yavaşlama ya da akıcılık sorunuyla karşılaşmadım. Tüm bu performans figürlerinden bahsederken arka planda RAM kapasitesinin 2 GB'a yükseltilmiş olması sayesinde sistem seviyesinde yaşanan rahatlığı da göz ardı etmemek gerekiyor. Ayrıca Apple'ın tercih ettiği SLC sınıfı flash depolama birimi de tabletin genel performansını hissedilir şekilde yükseltiyor. Kısacası bir donanım paketi olarak iPad mini 4 selefine ciddi fark atmayı başararak iyi bir yere konumlanıyor. Tableti kamera gibi kullanmak istediğimiz zaman da aynı senaryonun devam ettiğini söyleyebilirim. Kamera donanımı olarak baktığımız zaman iPad mini 4, iPad Air 2 ile aynı klasmanda yer alıyor. 8 megapiksel çözünürlükteki kamera 4'e 3 formatta ve 1.1 mikron büyüklüğünde piksellerden oluşan sensörle geliyor. Diyafram değeri f2.4 olan kameranın odak uzaklığı ise 3.3 mm. Yaptığım denemelerde Apple'ın teknik verilerini doğruluyor, zira iPad mini 4 hem iyi hem de kötü ışık koşullarında abisi iPad Air 2 ile benzer tablo ortaya çıkartıyor. Genel olarak fotoğraf kalitesi iyi. Video kayıt başarımı ise fotoğrafa göre bir adım geriden gelse de pek çok kullanıcıyı tatmin edecek çizgide seyrediyor. Kısacası tableti kamera gibi kullanmak ve bulunduğu anı ölümsüzleştirmek isteyenler için iPad mini 4 tabletle elde edilebilecek en iyi kamera deneyimlerinden birisine sahip.
iPad mini 4 yazılım tarafında iOS 9.1 işletim sistemini kullanıyor. iPad Air 2 ve iPad Pro ile birlikte Apple'ın yazılım seviyesindeki yeni tablet özelliklerine tam destek sunan iPad mini 4, Slide Over, Picture in Picture ve Split View gibi özellikleri de sorunsuz bir şekilde kullandırabiliyor. Özellikle Split View, yani ekranı ikiye bölerek birden fazla uygulama kullanma yeteneği diğer iki özellikten farklı olarak önceki iPad mini modellerine verilmemişti. Daha fazla RAM gibi donanımsal iyileştirmeler sayesinde yeni iPad mini 4 tüm bu özellikleri sorunsuzca çalıştırabiliyor. Yalnız Split View özelliği iPad Air 2'den biraz daha farklı çalışacak gibi, çünkü ekran boyutu gereği iPad Air 2'de Split View ile ekranı iki uygulamaya %50 %50 oranında bölüştürmek mümkünken iPad mini 4 daha küçük ekrana bağlı olarak bunu pek verimli yapamıyor. Teknik olarak yapabilse de aslında rahat bir deneyim için %70'e %30 daha uygun görünüyor. En azından benim için böyleydi. iPad mini 4 her ne kadar hızlı bir cihaz olsa da en nihayetinde bir iPad Air 2 değil. Zira belki görünmeyen ama sistemin daha rahat çalışmasını sağlayan yazılımsal bazı farklar da iPad mini 4 ile birlikte karşımıza çıkan detaylar arasında. Örneğin çoklu uygulama için sağ tarafta çıkan menüde blur efekti taşıyan arka plan kaldırılarak GPU'nun daha fazla yorulmasının önüne geçilmiş. iOS 9'da gelen geliştirilmiş arama, yeni arka planda çalışan uygulamalar ekranı, geliştirilmiş Siri ve klavye gibi detaylara sahip olan iPad mini 4 üzerinde internet tarayıcısı da son derece hızlı çalışıyor. Hani 8 inç ekranda bilgisayar deneyimi demek yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum. Hem sayfa içi performans hem de sekmeler arasındaki geçiş hızı beni fazlasıyla mutlu etti diyebilirim. Tahmin edilebileceği üzere Touch ID özelliğinin çok hızlı çalıştığı tablette Home butonunu uzun basarak uyandırdığınız Siri de yardımcı olmak üzere halihazırda sizleri bekliyor olacak. Yalnız iPad mini 4 A9 sınıfı bir işlemciye sahip olmadığı için Siri'nin sürekli dinlemede kalma özelliği maalesef bu tablette bulunmuyor. Diğer iOS cihazlarında olduğu gibi fotoğraflar uygulaması son derece hızlı çalışıyor ve görüntülerinizi çekildiği yere veya türüne göre ayrıca kategorize edebiliyor. Müzik ve videolar uygulaması ise sizi daha ziyade markete yönlendiriyor.
On the glass, car moving fast. Come take the wheel and drive. I don't know what you're thinking, sugar. Oh, yeah. I just got that feeling, sugar.
Yes, I be your woman. Yes, I be your.
Bu demek değil ki farklı film dosyalarını cihazın içerisine atıp izleyemeyeceksiniz, ancak bunun için alternatif uygulama yöntemleri kullanmanız gerekiyor. Yine bir Apple geleneği olarak müzik yapma uygulaması GarageBand ve video düzenleme uygulaması iMovie de cihaza yüklü olarak geliyor. Müzik kısmına gelecek olursak eğer, cihazın üzerindeki hoparlör müzik ve videolar için tatminkar sonuçlar veriyor. İyi bir kulaklık ile birlikte kullanmak isterseniz eğer iPad mini 4'ün sahip olduğu ses çıkış gücü de hiç fena değil. Oyun kısmına gelecek olursak eğer, denediğim hemen her oyundan keyif aldığımı söyleyebilirim. Saat hızları yükseltilmiş A8 işlemcisi, yüksek çözünürlüklü ekrana sahip olan iPad mini 4 üzerinde sizi yarı yolda bırakmıyor ve genel olarak oyun açlığınızı sorun yaşamadan gidermenizi sağlıyor.
Sentetik testlere göz atalım isterseniz şimdi de skorlardan anlaşılabileceği üzere iPad mini 4 bir iPad Air 2 değil belki ama 8. kategorisinde gerçekten çok hızlı bir cihaz. Peki bu kadar performanslı bir cihazken iPad mini 4 yoğun yük altındayken ısınıyor mu? Hadi gelin şimdi bu sorunun cevabını aramaya başlayalım. Eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. iPad mini 4'te ısınan bir cihaz. Hatta benim beklentilerimin biraz daha üzerinde ısındığını söyleyebilirim ancak bu çok mu rahatsız ediyor diye soracak olursanız eğer, hayır, çok fazla rahatsız ettiğini söyleyemeyeceğim. Çünkü özellikle sisteme yoğun yük getiren oyunlar gibi uygulamalarda daha ziyade tableti yan çevirdiğiniz için tabletin en çok kısımları olan sağ ve sol kenarlar altta ve üstte kalıyor. Dolayısıyla onlarla çok fazla temas kurmadığınız için ısınmayı da çok fazla hissetmiyorsunuz. Gelelim pek çoğumuz için en önemli kriterlerden birisi olan pil performansı ve şarj süresine. Apple'ın tabletler için ortaya koymuş olduğu 10 saatlik pil ömrü hedefini iPad mini 4'te ne güzel ki tutturmayı başarıyor. Yaptığım ölçümlemeler sonucunda şunu sizlerle paylaşabilirim ki internet odaklı bir kullanımda iPad mini 4 10 saatin biraz daha üzerine çalışabilirken söz konusu video yani film izleme olduğunda 9-9,5 saat arasında pil performansı elde edebiliyorsunuz. Şarj süresine geçecek olursam eğer şunu söyleyebilirim ki %0'a gelmiş, yani pili tamamıyla boşalmış olan iPad mini 4'ün %100 doluluk seviyesine ulaşması benim yaptığım ölçümlere göre yaklaşık 3 saat sürdü. Tabii ki bunu akıllı telefonlarla kıyaslayanlarınız olabilir ancak bunları kıyaslarken iPad mini 4'ün neredeyse 5150 mAh civarına yaklaşan pil kapasitesine sahip olduğunu unutmamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelirken iPad mini 4'ü genel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Ciddi şekilde geliştirilen ekranı, yüksek performanslı işlemcisi, iyi düzeyde seyreden pil performansı ve ergonomisiyle yeni tablet arayışındaki pek çoklarının belki de ihtiyaç duyduğu cevap iPad mini 4 olabilir. Ancak bu demek değil ki iPad mini 4'ün eksikleri yok değil. Bana kalırsa artık bir yaşın üstüne çıkmış olan iPad Air 2 ile performans konusunda belki daha rekabetçi olabilirdi. Hatta belki iPad Air 2'den biraz daha hızlı olabilir diye düşünüyorum iPad mini 4 için. Bununla birlikte iPad mini 4'ün geriye dönük olarak daha önceki mini modelleri için çıkmış olan kılıf ve kapaklarla uyumlu olmaması da, pek çoğuyla uyumlu olmaması da sıkıntı yaratabilecek bir başkonusu. Ve tabii ki fiyat. Bence iPad mini 4'ün fiyatı biraz daha makul olabilirdi, daha geniş kitlelerin bu cihaza erişebilmesi adına. Ama toparlayacak olursam eğer sonucunda 8. sınıfında çok fazla tableti görmüyoruz. İşte olan tabletler arasında iPad mini 4 sadece donanım ve tasarımı değil aynı zamanda uygulama marketinin tablet odaklı uygulamalar tarafından zengin olması itibariyle gerçekten heyecan verici, vaatkar bir cihaz. Yeni bir tablet arıyorsanız 8. sınıfında küçük taşınabilir ama taşınabilir olurken performanslarına taviz vermeyen bir tablet arayışındaysanız mutlaka iPad mini 4'ü de gidin bakın deneyin derim. Çünkü gerçekten aslında pek çoğumuzun ihtiyaç duyduğu tüm o özellikleri bir arada sunabilen ve minyatürize yapısıyla taşınabilirlikten de çok fazla ödün vermeyen bir cihaz. Ben Erdi Özdoğa, bir sonraki videomuzda görüşene dek şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.